Evet sevgili seyircilerimiz, program açılışında da bahsettik. Program içerisinde de bahsettik. İşte Güneydoğu'nun Bodrum'u. Şu an siz de izliyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Su berrak, durgun. Evet başkanım. Burada neler yapıyoruz?
Şimdi bundan birkaç ay önce yine burada bir çekim yapmıştık. Zannedersem kışındı.
Evet.
Kasım falandı. Burada bir plaj yapacağımızı söylemiştik. Belki size de hayal gelmişti. İşte hayal parkının önemi burada ortaya çıkıyor. Söylediğimiz her şeyleri bir bir yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Hayal Park'ın istinat duvarı burası. Arkadaş da, çekimci arkadaş da alırsa bunun etrafı komple 4-5 metre istinat beton duvar olacak. Çünkü bu baraj gölünün dalgaları benim sizin de dikkatinizi çekmiştir. Yavaş yavaş parkımı yemeye başladı. Hem artı biz bu önde bir düzenleme yapıp ince kum sereceğiz. Vatandaşların ince kuma girip yani plaj görevi yapacak.
Evet.
Hem de eli ayağı tertemiz merdivenden betondan çıkıp park yerine gidecek. Esas gerçek bizim plajımız karşı taraf. Şimdi orada düzenleme yapacağız.
Oralara yapacaksınız.
Evet. Esas parkımız yani plajımız, resmi plajımız orası. Yani orada koruması olacak, kurtarıcısı olacak, ekibi olacak, her şeysi olacak. Yani bir plajda olması gereken her şey orada olacak.
Buraya da deniz bisikleti falan da atarsınız artık kanolardan.
Yani bunlar, evet, bunlar peyderpey olması gereken, yani benim ilerideki düşüncem buraya tur düzenlemek. Belirli kuyulara tur düzenlemek. İnsanları alıp 5 saatlik, 3 saatlik, 10 saatlik turlar düzenlemek. Ha, bunlar olacak. Peyderpey, yavaş yavaş.
Yani yavaş yavaş bunları da gerçekleştireceksiniz.
Evet. İşin bir yeresinden başladık, bir seviyeye kadar getirdik. Bundan sonrasını devam ettireceğiz. Yani ömrümüzün yettiğince, bu vatandaşın bize güvendiğince, bize bu yetkiyi verdiği müddetçe biz elimizden gelen en iyisini yapacağız.
Yani bir işe başlamak bitirmenin yarısıdır derler başkanım.
Yani.
Gerçekten ben şöyle gözümde canlandırıyorum, hayal ediyorum sevgili izleyicilerimiz. Gerçekten muhteşem olur. Sizden de izlemiş olduğu gibi. Burada da benim sol tarafımda şurada eğer ekrana da yansırsa milyonlarca, milyarlarca <laughs> diyebilirim. Burada yavru balıklar var.
Balık yavrusu.
Siz de şu an izliyorsunuz.
Yani bir taş atayım, hareket diyorsun bak.
Evet. İşte sevgili izleyicilerim, sizler de izliyorsunuz. Milyarlarca yavru balık. Ve bu balıkları Gölete atıyorlar mı başkanım, yoksa kendileri mi burada ürüyorlar?
Şimdi bu balıklar bizim üretim tesislerimiz var. Atatürk Barajı'nın DSİ 15. bölgenin üretim tesisleri var. Orada üretim yapıyorlar. Baraj gölüne belirli periyotlarla atıyorlar. Yani balıklar orada öyle. Bir de normal balıklardan larva şeklinde üretilen balıklar da var. Şimdi burada balıkçılık artık bir gelenek, bir meslek oldu yani. Şimdi bizim burada benim beldede en azından 15 tane sertifikalı balıkçı var. Yani gölü kiralamış balık işi yapıyorlar, balık avlıyorlar. Bugün Diyarbakır'a, oraya buraya balık gönderiyorlar. Yani bir kooperatif kurdular.
Alabalık falan mı başkanım?
Her çeşit balık buradan çıkıyor. Alabalığı çıkıyor, çabutu çıkıyor, sazanı çıkıyor. Diğer her aklına gelen her türlü balık var burada.
Bir de buranın sevgili izleyicilerimiz, yani bu yörede yaşayanlar bilir. Buranın Fırat Nehri'nin de dünyanın hiçbir yerinde ben bildiğim kadar olmayan bir balığı var. Şabut balığı dedikleri. Değil mi başkanım?
Zaten burada en çok şabut balığına rastlarsınız. Yani şabut balıklarının bir de büyüme oranları hakikaten iyi. 7-8 kilo, 10 kiloluk şabut balıkları oluyor. Mükemmel bir tadı var. Herkesin yemesi için tavsiye ediyorum.
Evet. Biz de bir ara yemiştik ben hatırladığım kadarıyla da. Evet sevgili izleyicilerimiz, dediğimiz gibi, söylediğimiz gibi işte Hayal Park. Evet sevgili izleyicilerimiz, çoluğunuzu çocuğunuzu alın. Burada kameraların altında gelin.
Gelin.
Oturun.
Hayal Park'ta hayallerinizi gerçekleştirin.
Evet başkanım dediği gibi
Çoluk çocuğunuzla pikniğinizi yapın. Eğlenin. Burada bulmanız gereken her şeyi bulacaksınız. Huzuru, rahatlığı, dinlenmeyi ne istiyorsanız onu bulacaksınız. Bir yıl sonra da söz veriyorum, burada resmi plajda herkes gelip çoluğuyla çocuğuyla yüzecek.
denize girecek.
İnşallah.
Yani Güneydoğu'nun Bodrum'unda deniz diyelim artık.
Evet.
Denizden neyi eksik zaten, aynı deniz gibi.
Bir nebze olsa bir yıl sonra bu işe başlayacağız resmi olarak. Yani teknemizle, kurtarıcımızla, oturmamızla, dinlenmemizle. Belki bunun yanında biz daha değişik şeyler de, apart tipi otellerde düşünüyoruz ilerisi için. Yani bizim vaktimiz, zamanımız yettiği müddetçe peyderpey bazı şeyler ekleyeceğiz. Yani bir yıl sonra gelin, burada çok şey daha değişecek.
Geleceğiz başkanım. Yine bizi davet ederseniz bir yıl sonra yine geliriz.
İnşallah. Temin ediyorum zaten biz size 6, 7, 8 ay oldu galiba sizin gelişiniz.
Dur.
Biz o zaman da vaat etmiştik. Bir de o zaman gelin buranın farkını göreceksiniz demiştik. Geldiniz, gerçekten farkı siz söyleyin yani. Benim anlatmama gerek yok.
Evet doğru söylüyorsunuz başkanım. Bayağı bir değişiklik var. Bu dediğiniz gibi buraya istinat duvarı yapılacak. Siz de bahsediyorsunuz bunları öbür taraflara alıp çalışmalarınız devam ediyor.
Çalışmalar var.
Buraya işte kum döküp buraya işte Güneydoğu'nun Bodrum'u yapacağız demiştiniz.
Evet, insan.
%70'e yakın hemen hemen yapılacak olan şeyler gerçekleşmiş.
Sizin de bahsettiğiniz gibi artık seneye de diyorsunuz. Bunları ben faaliyete geçireceğim. Biz de yine başkanım bizi şimdiden davet ediyor. Biz de seneye gelip bunların bitmiş halini yine bu ekranlara taşıyacağız diyoruz. Yine söylediğimiz gibi sevgili izleyiciler, işte eşinizle, dostunuzla, çocuğunuzla, çoluğunuzla, çocuğunuzla gelip burada gerçekten mangallarına kadar var.
Yani görün.
Yani mangal getirmenize de gerek yok. Arabada yer tutmasın boşu boşuna.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Ayaklı büyük mangallar da var. Onlar da kömürünüzü yakıp güzelce işte mangalınızı yapıp güzel bir gün geçirip pikniğinizi de yapıp dileyen de suya da girebiliyor fakat tehlikeli. Biz yine söyleyelim. Suya girmek gerçekten tehlikeli. Yüzme bilmeyenler hatta özellikle
Özellikle yüzme bilmeyenlerin girmemesi gerekiyor. Zaten biz burada anons cihazımız var. Her 15-20 dakikada bir anons da ediyoruz. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Özellikle yüzme bilmeyenlerin kesinlikle girmemesi gerekiyor.
evet.
Ha, İnşallah bir yıl sonra burada o bilmeyenler de girebilir. Çünkü kurtarma ekibimiz var.
Evet. Can Kurtaran ekibi de olacak diyor.
Biz bir yerde onları eğiteceğiz de. Ha bunlar yeterli mi? Değil. Eğer sen bir şeyler yapmak istiyorsan, bir şeyler yapacaksansa hiçbir şey yeterli değildir.
Yavaş yavaş başkanım, yavaş yavaş.
Her zaman yapacak bir şeyler vardır.
Hizmetin sonu yoktur başkanım.
Mümkün değil, olmaz da.
Hizmetin sonu yok. Evet sevgili izleyicilerim, söylediğimiz gibi gerçekten bunlar da gerçekleşirse başkanım da bahsettiği gibi gerçekten çok süper olur. Bayağı geniş de bir alan, bir gölete sahip. İşte sizler izliyorsunuz. Evet sevgili izleyicilerimiz, gerçekten muhteşem bir manzarası var. Gerçekten harika bir görüntüsü var. Eğer sizler de yolunuz bu tarafa düşerse Şanlı urfa iline bağlı Yaslıca beldesine Hayal Park'a mutlaka gelin. Burada bir gününüzü geçirin diyoruz. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Evet sevgili izleyicilerimiz, yanımızda bir balıkçı arkadaşımız var.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Eyüp.
Eyüp Soyad.
Evet. Kayış.
Eyüp Kayış. Ne yapıyorsunuz burada?
Evet. Balık avlanma yapıyor. Biraz kooperatiftir. Kooperatifte 12 teknemiz vardır. Arkadaşlarla beraber kooperatifi kurduk. Balıkçılıkla uğraşıyoruz.
Nasıl, balık çok mu?
Normal, fazla değil. Şu anda yok, şu sezonda yok. Kış sezonunda, Mart, Nisan'da.
Yani hava sıcak olduğunda herhalde balık dibe doğru gidiyor.
Evet, evet, evet. Gidiyor, evet, evet. Doğrudur.
Peki ne tür balıklar var burada?
Aynalı sazan var, yayın var. Ondan şabut var, şabut. Şey var, pullu sazan var. Ondan sonra yılan balığı var.
Yılan balığı.
Yılan balığı var. Ondan sonra şey var, karaca var. İnci kefal var. Var ya 12-13 çeşit
Bayağı da varmış.
var, var. Evet.
Peki şu an birazdan biz sizinle bir şöyle bir tura çıkacağız da.
Evet.
Tuttuğunuz balık falan var mı şu an? Herhalde çıkmadınız.
Yok şu anda yok. Yine akşam üzeri olduğu için yeni gideceğiz balığa. Yeni avlanmaya çıkacağız.
Geceleri mi çıkıyorsunuz?
Yok geceleri atıyoruz, sabahlar çekiyoruz.
Av atıyorsunuz.
Atıyoruz, evet.
Ağ attığım 4000 metre ağ kullanıyorum.
4000 metre.
Metre ağ kullanıyorum. Sabahları 30-40 kilo fazla yok. Su ayda fazla balık bulunmaz.
Şimdi 4000 metre ağ atıyorsun, 30-40 kiloya yakın bir balık çıkarıyorsun.
Olunca evet. Çıkıyor, evet.
Peki emeğinizin karşılığını alıyor musunuz, değil mi?
Şu anda almıyoruz. Kışın olarak da çıkıyor yani. Şabut çıktığı zaman güzel oluyor yani. İşlerimiz güzel oluyor. Şu anda güzel değil.
Şimdi burada biraz önce de çekimlerini yaptık. Yani milyarlarca yavru balık var bu kenarlarda.
Evet. Evet, evet, evet.
Onlara zarar vermiyorsunuz değil mi?
Hayır, hayır, kesinlikle, kesinlikle. Kimse avlanamaz onları. Onlar 250-300 gram, 400 gram olunca avlanıyoruz bunlar. Her iki ağları ayrı ayrıdır. Bölüm bölümdür.
Yani küçük balıklar o ağların aralarından kaçıp gidiyor.
Geçiyor, hayır, hayır, kesinlikle avlanmaz. Yasaktır bunlar. Görene 650 milyon ceza. Bunlar avladıkları zaman.
Aslında doğru bir uygulama yapmışlar.
Evet, evet.
Yani çünkü artık diyorlar, yani biz duyuyoruz, denizlerde balık kalmadı gibi sözler de söyleniyor.
Evet.
Yani bu küçük balıklar toplandığı için, değil mi?
Evet.
Tutulduğu için denizlerde balık kalmıyor.
Evet, doğrudur. Evet.
Yani sizin tabirinizle yani 350-400 gram artık yeme derecesine gelin balıklara tutulması daha uygun.
Yeme derecesine geliyor. Evet, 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 evet. Evet. Zaten anne sazan 40-45 santim, 50 santim civarında boyu. Yayın 90 santim. Aşağıya yakalanınca yakaladığımız zaman için cezası var bunun. Ben buranın kooperatif başkanıyım.
Evet, siz başkanısınız burada.
Evet, evet. Burada bir kural vardır kooperatifin. Yasak. 1 Nisan'da yasak. 1 Temmuz'da serbest. 90 gün. O zaman yasak bittikten sonra işe gidiyoruz. O anda sıcaklık avlayamıyoruz.
Ya yasak bittikten sonra avlanmaya çıkıyorsunuz diyoruz.
Çıkıyoruz, evet. Evet. Çıkıyoruz ama hepsi değil arkadaşlar. İşe gidiyor. 9. ayda başlanıyor.
4. ayda başlıyoruz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, söylediğimiz gibi Hayal Park'ın kenarındaki bu başkanımızın da tabir ettiği gibi Güneydoğu'nun Bodrum'u sizler de izlediniz. Gerçekten görülmeye değer bir yer diyoruz. Gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın.
Evet başkanım, beldeyi gezdik, dolaştık. Sizler de bayağı yorduk. Bayağı bir çalışmalarınız vardı, onlardan görüntüler aldık. Programımızın sonuna yaklaştık başkanım. Başkanım son olarak neler söyleyeceksiniz?
Bugün beldemize geldiniz, şeref verdiniz, hoş geldiniz diyoruz. Buradan sizin aracılığınızla beldem adına, meclis üyelerim adına Servet Bey'e teşekkür ediyorum. Çünkü sorunlarımızı dile getirdikleri için minnettarız. Her zaman yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Şunu ifade edeyim başta. Yaslıca bir markadır. Söyledik zaten. Dedik ki Yaslıca Türkmendir. Bu bölgede bir markadır. Hakikaten marka. Biz de marka olması için ben ve ekibim elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Niye markadır onu söyleyeyim. Yaslıca bir sefer bölgede Türkmen bir beldedir. İnsanıyla, halkıyla, yaşam tarzıyla, insanlara yakınlığıyla, devlete yakınlığıyla bir markadır. Yaslıca Hayal Parkı ayrı bir markadır. Bir diğer çalışmamız işte biliyorsunuz kanalizasyon çalışması. 4 kilometrelik bir alana yaydık. 4 kilometre döşeme yapacağız. Bir daha öncesini de %50'sini yapmıştık. Kalan %50'sini ihale ettik. Şu anda onu yapıyoruz. Onunla beraber bizim su ana hatları dolayısıyla yani kazılarda, çalışmalarda patlıyor, kırılıyor, çatlıyor, her türlü arıza meydana geliyor. Onların üzerinde de çalışmalarımız var. Hatlarımızı yeniliyoruz. Yani gerek duyduğumuz yerlerin ana hatları değiştiriyoruz. Yani yeniden bir su hattı da çekiyoruz diyebiliriz buna.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de Yaslıca beldesi gerçekten ufku açık. Yani daha güzel günlere doğru ilerliyor diyelim. Sizin bu Hayal Park'ta o istinat duvarı yapılıp oralar sizin de bahsettiğiniz gibi o kum dökülüp bir sahil yapılıp da etraflarda düzenlendikten sonra gerçekten harika bir yer olacak. Sevgili izleyicilerim, sizlerin de izlemiş olduğu gibi yani başkanım da diyor işte burası Güneydoğu'nun Bodrum'u. Gerçekten de öyle uçsuz bucaksız deniz gibi gölü, manzarası. Balık tutabilirsiniz. Ben burayı da tekrarlamak istiyorum. Eşiniz, dostunuzla, çoluğunuz, çocuğunuzla gelip orada güzel bir gününüzü geçirebilirsiniz.
Misafirimiz olur.
Başkanım diyor, misafiriniz de olabilirler diyor. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, Güneydoğu'nun Bodrum'undayız şu an. Burada arkadaşlar toplanmış. Ben niye toplandıklarını soracağım. Burada niye toplandınız bugün?
Vallahi bugün Yaslıca beldemize gelmesinden dolayı Hayal Parkımızı çekmek için buraya geldiler. Biz de onlara Şanlıurfa yöresi olarak bir türkü armağan etmek istiyoruz.
Yani siz türkü söyleyeceksiniz burada. Tabi Urfalıların sesi güzel olur derler.
Doğrudur. Acı biberden dolayı sesimiz güzeldir yani.
Güzel misin? Vallahi Antepliler de iyi acı biberi. Yani onların sesleri iyi değil herhalde.
Vallahi sizinki de güzel. Sizin baklavanız meşhur, bizim de acı biberimiz meşhurdur.
Urfa'nın Urfa yöresine ait türküler gerçekten de çok mükemmel, harika şeyleri var. Gerçi Antep her yörenin kendine özgü
Kendine özgün bir güzel şeyleri var tabii.
türküleri, müzikleri olan var diyelim.
Evet.
Sizi bir tanıyalım.
Doğrudur. Ben Yaslıca Belediyesi'nde çalışıyorum. İsmim Mahmut Karaçizmeli. Tekrar beldemize hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Burada Sayın Belediye Başkanımızın yaptığı çalışmaları yerinde gördünüz. İnşallah bunun devamı gelir. Daha güzel şeyler, daha güzel yatırımlar olur.
İnşallah diyoruz. Zaten biz yaza tekrar geleceğiz. Yani bu şu güzelliği, bu kışın, kış ortamındaki olan güzelliği bir de yaz ortamında şöyle her tarafın yeşillendiği, buraya piknikçilerin geldiği dönemde tekrar geleceğiz.
Evet. Evet.
Başkanımız da söyledi zaten.
Bekleriz.
Biz lafı fazla uzatmayalım. Sizden ne alacağız?
Vallahi ben Şanlıurfa yöremize ait bir türkü söylemek istiyorum. Urfalı'ya mezelden, gönlüm geçmez güzelden.
Buyurun. Sizi hep beraber dinliyoruz.
Urfalıya mezelden, Urfalıya mezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, meseydim ezelden vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay. Eşarpını yan bağlama, eşarpını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama, ben söyleyeyim sen ağlama. Vay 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 vay. Hele ne olur ne olur ne olur, hele ne olur ne olur ne olur. Güzel benim olsan ne olur, kız sen benim olsan ne olur. Vay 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 vay.
Evet sevgili izleyicilerimiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Dillerinize sağlık. Şanlıurfa iline bağlı Yaslıca beldesinin korosu.
Evet.
Sen tek söyleyeceğin koro halinde söylendi bu. Gerçekten de güzel oldu yani. Evet sevgili izleyicilerimiz, sürekli söylüyoruz. Ben yine söylemek istiyorum. İşte bizim eller farkı, bizim eller programı tamamen doğal. Bizde yapmacık hiçbir şey yoktur. Bunları izleyenler biliyor. Bu zannediyorum bu 148. bölümümüz. Bu hafta yayınlanacak olan 148. bölümümüz. 148 bölümden beri yapmacık hiçbir şey yapmadık biz programımızda. Tamamen doğal. Tamamen organik. Evet. Hiçbir katkı maddesi yok. Bizim Eller programının farkı. Sevgili izleyicilerimiz, gezilerimiz devam ediyor. Biz de devam edelim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Bizim Eller bu haftada Şanlı Urfa iline bağlı Yaslıca beldesindeydi. Yaslıca beldesini elimizden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalıştık. İlk aldık, sizlerin beğenisine sunduk diyoruz. Bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Haftaya bir başka yöremizde, haftaya bir başka bölgemizde buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın, Allah'a ısmarladık.